Günaydın. Kahve var, dikkat et. Günaydın. Minoş. Günaydın demeyeceksin mi anneciğim? Neden? Bir bana bak. <laughs> Tam var ya kahvemi yaptım. Dedim bir kahve keyfi yapayım bunlar uyurken. Biri kalktı bakalım. Diğeri biraz daha uyur gibi de. Şunu içeyim, kahvaltı yapalım, tamam mı Minnoş? Şöyle biraz kuymak yapayım dedim. Biraz altını kısacağım bunun. Rengi böyle dönüyor. Ama hani suyunu kattığımda bu şekilde görünmüyor. O yüzden biraz daha yoğun kavuracağım. Burada da sucuk koydum yumurtayla birlikte. Mina için yapacağım bunu. O çok seviyor. Şimdi biraz su alayım. Bunu açayım. Ama bir şey unuttum. Tuz atmayı unuttum. Şuradan tuzumu alayım. Bir saniye. Ben buna hep tuz atmayı unutuyorum ya. Şimdi çok tuzlu olmasın. Neyse, yapacak yok. <laughs> Böyle olacak mecbur. Şöyle altını kıs.
Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık kızlarla birlikte. Defne uyuyor demiştim. Defne bugün bayağı bir uyudu. Yani böyle 9 gibi yatırdım onu ben. 1'e geliyordu uyandığında. Çok güzel uyudu. Uykusunu da aldı. Ben de bu arada evi falan toparladım işte. Mina ile biz kahvaltı falan yaptık. Şimdi hep birlikte dışarı çıkıyoruz. Biraz markete falan gideceğim. Alacaklarım var. Eğer alıp taşıyabilirsem hani. Onları alacağım. Daha sonra gelip yemek işim falan var. Üzerime şöyle kabanımı giydim. Saçımı dün akşam örmüştüm. Açtım. Öyle. Şimdi kızların üzerine giydireceğim. Daha sonra çıkacağız. Bir BİM'e giderim. Oradan bir şoka girerim. Bakalım. Öyle. Gelince görüşürüz inşallah.
Çabuk anne. Çabuk.
Bas.
Sen söylemiyor musun?
Hı?
Söylemiyor musun?
Neyi?
Şarkıyı. Evdeki şarkıyı söylemiyor musun? Dışarıda mı söyleyeceksin? Hadi.
Aç. Bastım. Eyvah geliyor.
Açabilecek misin?
Açabilirim. Anne, söylemeyecek misin?
Hı? Neyi?
Söyle hadi.
Saçlarım neden kötü?
Bilmem. Ha, söyle hadi.
Bu da benim saçlarımı beğenmiyor ya. Ben böyle hazırlandığım zaman çocuk bana çok çirkin oldun anne diyor. Direkt yani yüzüme söylüyor böyle. <laughs> Değil mi Mina?
Aha.
<laughs> Hava da güzelmiş aslında. Ama biraz esiyor gibi. Bakalım. Şokta güzel indirimler yapmışlar. Bakalım şu neymiş. 390. Fena değil. Bilemedim. Karar veremedim. Böyle. Çok da işe yarar bir şey yok gibi aslında. Şöyle kaşıklar falan var. Ay düşürdüm. Onu alayım. Şöyle koyayım. Getir bakalım. Vallahi bizim buradaki şokta güzel indirimler yapmışlar. Şimdi bakacağız. Şöyle meyve sebze reyonunda da indirimler güzel. Mor lahana aldım. Şimdi şuradan biraz havuç alacağım. Aslında güzel yani. Manavlık ihtiyacım vardı zaten. Alalım öyle. Minik! Bu da burada. Bu da burada. <laughs> Bak tavuklarda falan da indirim var. Böyle güzelce süslemişler burasını. Vallahi eve yeni gelebildik. Gördüğünüz gibi şokta çok güzel kampanyalar vardı. Meyve sebzede özellikle. Spot ürünlerde de bayağı güzel kampanyalar vardı. Bayağı bir şey aldım bakalım. Şimdi bunları boşaltacağım. Şuraya boşaltayım. Hemen elimizi falan yıkadık. Şurada benim evin orada çıkarken bir yokuş var. O yokuş yani bizi aşırı zorluyor. Yukarı çıkarken. İki çocukla bir de sıkıntı oluyor tabii.
Vallahi limonumun teki de burada kalmış. Limon falan da almıştım. Of, yoruldum, yorucu bir gündü. Daha ortada yemeğin yiyesi yok yani. Yemek yapılacak. Aklımda birkaç bir şey var, bakalım da. Hangisi pratik olursa onu yapacağım ama ilk önce Defne'ye bir muz yedireyim. Muz aldım. Muz çok güzeldi. Bir ona ara öğün yaptırayım. Sonra tekrar yemek işine bakacağım. Dediğim gibi indirimden yararlandıklarım, bir tane böyle lahana aldım. Biz bunu çok seviyoruz limonla falan. Kırmızı biber aldım. Normal yeşil biber aldım. Muz aldım. Defne muzu çok seviyor. Mina ile birlikte yiyorlar. Havuç aldım yine. Burada limon var. Burada her zamanki Bim'in yoğurdu. Bir de yumurta aldım. Bim'in yumurtası da çok güzel oluyor. Böyle kontrol ettim. Kırık yoktu. İki tane de şöyle margarin aldım. Margarinim yoktu evde. Hemen bunları atıverdim. Vallahi şok ne kadar tuttu biliyor musunuz? Şok böyle 440 lira falan tutmuştu. Yani yanlış hatırlamıyorsam büyük ihtimal öyle. Bim'de 144 olması lazım. 144 TL olması lazım. Öyle. Vallahi şurada da iki tane ekmeğim var. İki tane de ekmek aldım. Gelirken fırına uğradım. Bir de şey yaptım. Kendime çevireyim istedim. Ekmek alırken bir tane de açma aldım. Defne'nin eline verdim, Mina'nın eline verdim. Kendim de yedim. Yani o açmanın tadı öyle mi güzeldi? Böyle yürüye yürüye, yiye yiye geldik kızlarla. Öyle yani onu atıştırmış olduk. Mina da zaten süt içti. Şu kutu sütler var ya çilekli falan, onlardan bir tane Kinder Pingu'yu yedi. Öyle şu anlık onların bir açlık durumu yok dediğim gibi acil olarak. Ama Defne'ye bir muz yedirmem lazım. Sonra onu tekrar yatırırım yemeğe, öyle mi yaparım? Muz yedikten sonra oynar mı? Ne yapar hiç bilmiyorum valla. Öyle. Kızlar ben kabak pişirdim. Çünkü kabağım kötü olmak üzereydi. Furkan da sever sebze yemeğini. Pirinçlerini bilerek çok koydum. Hani çocuklar kolaylıkla yesinler diye. Böyle. Yanına da bir şehriye çorbası yapacağım. Bir de salata tarzı bir şey yaparım.
O şekilde yeriz yani. Bugünlük de veda edeyim dedim artık. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videom herkese ulaşmıştır. Hani eğer ulaşmayan varsa destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten hani bu işi severek yapmak istiyorum. Keyif alarak yapmak istiyorum. Bunun için de beğeniye, işte aboneye falan ihtiyacım var. Biraz desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Yarın tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.